Peygamberimiz, sizden herhangi birinizin kapısı önünde bir nehir bulunsa ve o kimse bu nehirde günde 5 defa yıkansa, kendisinde kirden bir şey kalır mı? Diye sordu. Dinleyenler, hiçbir kir kalmaz ya Resulallah diye cevap verdiler. Bunun üzerine Peygamberimiz, işte 5 vakit namazda buna benzer. Allah namazla günahları siler buyurdu. Namazın temizlik ve vücut sağlığı bakımından insana pek çok faydalar sağladığı da bilinen bir gerçektir. Çünkü namaz kılan bir kimse abdest almak zorundadır. Bu ise günde birkaç defa temizlenmek demektir. Ayrıca namazın sahih olabilmesi için beden, elbise ve namaz kılınan yerin de temiz olması şarttır. Namaz, belirli aralıklarla günde 5 defa kılındığına göre, bu durum, Müslümanın her zaman temiz olmasını gerektirmektedir. B. Namazın farz olmasının şartları. Bir insana namazın farz olması için 3 şartın bulunması lazımdır. Bunlar, birincisi, Müslüman olmak. İkincisi, ergenlik yaşına gelmiş olmak. Üçüncüsü, akıllı olmak. Ergenlik yaşına gelen ve akıllı olan her Müslüman, 5 vakit namazı kılmakla yükümlüdür. Namazını kılan, dünyada görevini yerine getirir. Ahirette sevaba nail olur. Namaz, kitap, sünnet ve icma ile sabit, muhkem bir farzdır. Namazı inkar eden kafir olur. İnandığı halde namazını kılmayan kimse kafir olmaz. Ancak görevini yapmamış ve günah işlemiş olur. Çocuklar 7 yaşından itibaren namaza alıştırılır. Baba ve annenin 7 yaşına giren çocuklarına namazı kılmayı emretmeleri ve onları namaza alıştırmaları gerekir. Bu konuda Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Çocuklarınıza 7 yaşına girdiklerinde namaz kılmalarını emredin. Ebu Davud, Salat 26.